Biz hazırız. Jeju yolculuğumuz başlasın. Hostelimizden çıkıyoruz şimdi. Sırt çantalarımızı aldık. Ben eldivenimi, ön çantamı ve kocam da sırt çantasını aldı. Şimdi önce havalimanına gideceğiz. Arkasından da Jeju'ya.
Jeju. Jeju.
Ama biraz havalimanında bekleme süremiz uzun. Evet, havalimanına gitmek için üç aktarma yapıyoruz. Bu sonuncu mor trene geçiyoruz.
Nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz?
Havalimanına.
Havalimanına nereye?
Gimhae ha- havalimanına gidiyoruz. Airport'a gidiyoruz. Son aktarmada trenin en önüne geldik ama şoför, yani pardon, treni kullanan makinist nerede?
Aa, yukarıda kameralarla kullanıyor. Bak, doğru.
Ha. İlginç.
Teknoloji de, teknoloji. Sen ne anlarsın cahil.
Aa, çok güzel duruyor.
동원역과 박물관역 구간에서는 국립김해박물관과 인수로와
Trenin makinesi yok arkadaşlar abi. Hiç güvenli hissetmedim kendimi.
Hadi görmedin mi? Üst katta oturuyor mu?
Trenin üstünde mi?
Ha, üstüne oturmuş.
Hı.
<laughs> Trenin organlarını tutmuş, kır- kırbaçlıyordu ben en son gördüğümde.
Evet, geldik. Domestik. Domestik hatlarımıza geldik. Domestik. Domuşuk.
Domestos'tur o. <laughs> Değil de <laughs> do- Domestos dedik ya, metroyu çamaşır suyuyla bir yıkamışlar. Cincik gibi olmuş.
Buram buram kokuyordu.
Buram buram kokuyordu yani.
Ama temizdi. Hadi Çu'yu gördüm.
Şu mu gördün? Ha, burada, burada ha, kahveci.
Evet, orada. Bir de dün akşam nasıl yağmur yağdı bir bilseniz. Önümüzdeki o nehir yatağı full doldu.
Az daha bizi de alıp götürecek.
Evet. <laughs> Uyarı mesajı vermişlerdi zaten.
<laughs> Nehir yatağında saftirikler dolaşmasın diye mesaj attılar.
Dikkatli olun diye. Evet.
Özellikle turistler.
Evet.
<laughs> Alır götürür vallahi diyor.
Gerçekten çok şiddetliydi. Yani yağmur dönemi de tam olarak geldi gibi bir şey. Kış geliyor. Doğru zamanda kaçtık biz. Jeju'yu da görelim. Ondan sonra <laughs> yükleniyor.
Ondan sonra sıradaki ülke gelsin.
Hocam şimdi kahvaltılık bir şeyler bakmaya gitti Çu'ya. Çu'da güzel şeyler oluyor bir de. Sandviç de bolca oluyor genellikle. Hani seven eleven, onun dışında G S yirmi dörtte falan o kadar çok olmuyor. Bir de kahveli şeyler oluyor, sandviçler oluyor. Kahve indirimli geliyor. beş yüze falan geliyor yani bayağı indirimli geliyor. Onlardan almak istiyoruz sandviç aldığımızda.
O değil de her yerim tutuldu ya. Nasıl ağrıyor? Yaşlandık. Valla şöyle söyleyeyim. Herhalde bu kırklarımda, ellilerimde falan böyle bir yolculuğa çıkmak istesem çıkamazdım. Çünkü bu ağırlıkları taşıyamazdım bir kere. Yürüyemezdim, dizlerim ağrırdı. Ki şu an bile daha gencim. Sırtım falan ağrıyor her gün handbag'ini taşımaktan, önümüze, önüme eşya almaktan, şunlardan. Kocam da aynı şekilde. Büyük ihtimal bir beş yıl sonra falan çıksaydık her yerimiz ağrıyor olurdu. Keyif alamazdık. Daha kısa tutmaya çalışırdık. O yüzden eğer gezme şansınız varsa bence kendiniz bu şansı yaratın. Ee, erken yaşta gezin. Daha sonra o tepelere çıkamayan teyzelerden, amcalardan olmayın. Gezinizden hiçbir şey anlamayan insanlardan olmayın. Gezin. Gezin. Kocam şuradaki şuradan bize kahvaltılık aldı.
Kahvaltılık ne aldım? İki sandviç, iki americano aldım.
Hı hı.
Ee, totalde e, sekiz bin beş yüz won verdim.
Kocam kahveciden sıcak su aldım hem de kahve yapmak için çok utanıyorum.
Niye utanıyorsun hayatım?
<laughs> Kahveciden gittim böylece sıcak su aldım. <laughs> Şimdi onunla burada üçü bir arada demleyeceğim. Ama ne yapayım, sıcak su koymuşlar da altmış beş derece yani. Onunla da kahve yapılmaz ki. Ilık bir kahve olur. Ben sıcak kahve içmek istiyorum.
E, parasını verip kahve alsaydın. Niye almıyorsun?
Para vermek istemiyorum. <laughs> Elimizde zaten, elimizde zaten kahve var.
Niye? Sen pinti misin?
Niye para vereyim yani şimdi?
Ee, ben olsam alırdım biliyorsun.
Sen alırdın, ben almadım. Ben gittim termosumuzu doldurdum. Şimdi ikimize de kahve yapacağım. Oynayalım.
Bu kız evdeyken sabah <laughs> Amerikanosunu içmeden güne başlayamazdı. <laughs> Şimdi burada üçü bir arada içiyor.
Termosumu, amerikanomu doldurur. İşe bile öyle giderdim biliyor musunuz? Ah hayat işte.
Evet.
Daha çok gezmek için tasarruf yapıyorum.
Tas tasarruf mu?
Karıştırıcımız da var. Tasarruf.
Pintilik mi diyeyim?
Tasarruf.
Bence
Ama sabah içtik yani.
karım diye demiyorum. Bir tık pintidir. Bakayım.
<laughs> Ama, ama sabah içtik kahvemizi aldık, satın aldık.
<laughs> Bakın. <laughs>
Öyle içtik biliyorsun. O da indirimdeydi o yüzden. <laughs> Yoksa aldırmazdım. Yani benim
Karım arada bana kızıyor. Ben geçiyorum Starbucks'a oturup kahve içiyorum. <laughs> Benimki de üçü bir arada yapıp içiyor.
yani ben ben sonuçta buraya Starbucks'ta kahve içmeye gelmedim. Hani böyle Vietnam'daki gibi özel kahveler falan olsa tamam içerim ama geçip de şu anda kahveye ekstra para vermek istemiyorum. Hani böyle yüksek bir rakam ki bence mantıklı düşünüyorum. Sonuçta burası kahve memleketi değil. Özel bir kahvesi yok.
Ama ben de e, geçip çalışıyorum. Mecburum. Bir tane kahve alıp çalışırken içmedim.
Tamam, sana bir şey demiyorum. Kendi bütçenden aldığın sürece. <laughs>
Ve ve
Ve check-in'e gidiyoruz şimdi. Hocamın omuzları geniş olduğu için handpan'i o alıyor. Göze batmasın diye. <laughs> Diğerini de zaten kabin şey alt bagaja veriyoruz. Handpan'i kabine alıyoruz. Ben de sırtımdaki küçük çantayı taşıyorum sadece. Küçücük. Gate'imize geldik. Kapımıza geldik. Tabii ki her zamanki gibi handpan'i sordular güvenlik noktasında.
Merak ediyorlar.
Evet. Hatta ondan önce uçağa e, güvenlik noktasına gelmeden önce de bu ne, bu çok büyük falan diye şey yaptılar. Aynen.
Sokarız, sokarız.
<laughs> Soktuk.
Hepsi oldu. Yine olarak şimdi.
Aynen. Ama üzerine çok düşseydi belki alma ihtimali vardı. Üzerine çok düşmedi.
Ağır değil, ağır değil ki neredeyse boyutları tutuyor.
Evet.
Tık boyutu büyük olabilir çantadan dolayı ama on kilonun altında.
Evet. <laughs>
altı kilo çekiliyor.
Evet. Evet. Öyle. Şimdi de uçuşumuzu bekleyeceğiz. Hani benim barkodlarımda. No batarya.
İçinde bakın batarya yok.
Handpanimizden dolayı uçağa ilk binenlerden olmak zorundayız. Yoksa yer bulamayız. Sığmadı mı?
Handpan'e zorlayarak sığdırdık. Biraz daha zorlansa girdi. Umarım darbe almamıştır.
Umarım. Goodbye Busan. Evet, Jeju'ya geldik. Şimdi otobüslerin olduğu yeri bulacağız. Önünden direkt gidiyordur herhalde.
Onları bulmadan önce nereye gideceğimize karar vermemiz lazım.
Evet, önce bir rezervasyon yapıp arkasından nereye gideceğimize karar verip arkasından da otobüsleri bulacağız.
Önce internetimiz.
Otobüse bindik. Hemen önünden otobüsler vardı. T kartınız varsa zaten rahatlıkla binebiliyorsunuz. Şimdi kalacağımız yere doğru gidiyoruz. Cash ödeme şansımız varsa diye rezervasyon yapmadık. Cash öderiz. Ama yoksa bugünden rezervasyon yapıp gideceğiz. Bakalım.
Keş dediğin nakit yok ödeme.
Nakit ödeme.
Niye yarın İngilizce Türkçe konuşuyorsun?
Bilmiyorum. Acıktığımız için otele geçip direkt geldik buraya. Ee, civarlarda açık restoran yoktu. Zaten çok da az vardı. Onlar da kapalıydı. Hmm, o yüzden Chu'ya geldik.
Şimdi kocam aldıklarımızı ısıtıyor. Yemeklerden baktık, onlardan aldık. Yorulduk ve acıktık. Böyle et yemeği, yanında pilav. Kocam da orada kendine makarnayla pizza aldı. Böyle de iki tane de fantamız var. Ananaslı gibi gözüküyor. Doyalım artık. Herkese günaydın. Evet, üç günlük Jeju gezimiz başladı. Üç tane noktamız var. Aslında dörttü ama lav tünelleri kapalıymış. Seongsan'a gideceğiz. Ondan sonra şelalelerin olduğu yere gideceğiz ve Hallasan Dağı'na çıkacağız. Bakalım, yapmaya çalışacağız bir şeyler.
Lav tünelleri, hı hı.
Yağmur da var çünkü.
Lav tünelleri de otuz bir Aralık iki bin yirmi beşe kadar tadilat nedeniyle kapalıymış.
Evet. Evet, öyleymiş. Ona gidemeyeceğiz o yüzden.
Gidemeyeceğiz.
Üç tane noktamız var kafamızda belirlediğimiz. Bir gidelim görelim bakalım.
Hı hı. Şu anda da hava yağmurlu.
<laughs> Evet. Ya yağmurlu yağmurlu göreceğiz ya göremeyeceğiz.
Giremeyeceğiz.
Bakalım.
Bak, bakalım. Otobüste bir buçuk saat yolculuk yapıp gezmeden gelirsek de kötü olur yani.
Evet. Evet, çiseleyen bir yağmurla durağa kadar geldik. Durağımız.
Bizim bu yağmurlardan çektiğimiz nedir?
Hı.
처리되었습니다.
Şelalelere doğru yürüyoruz. İkimizin de beti benzi attı tabii otobüste. Çok kıvrımlı bir yol vardı arada. Biraz kötü oldu. Jeju'da mandalinalar meşhurmuş. Yani kendi mandalinaları varmış, kendi ürettikleri. Onlar hatta böyle mandalinalı şapkalar yapmışlar, baksanıza. Hmm. Böyle değişik aksesuarlar var. Bilet fiyatı şöyle iki bin won kişi başı.
Ya.
Evet, şu arkamdaki şelale Jeongbang Şelalesi. Jeju'da çok nadir olarak denize dökülen şelalelerden bir tanesi. Uzunluğu yirmi üç metre, genişliği ise sekiz metre kadar.
Yerel halk buranın şans ve bereket getirdiğine inanıyor.
Hı hı. Ve aynı zamanda buranın suları, e, diş ağrılarına ve hastalıklara iyi geliyormuş. Evet, şöyle biletimizi buradan kontrol ettireceğiz.
Bilgiyi çok şelalenin yanında vermek istemedim. Çünkü yoğun bir ses var. Buraya bile yoğun geliyor. O yüzden biz yukarıda verdik. Biraz daha sessiz bir ortamda. Buradan biraz daha iyi gözüküyor.
Şanslıyız ki e, Jeju merkezde yağmur yağarken bu tarafta yağmıyor.
Evet. Evet, bu konuda şanslıyız. Bir de sanırım yağmurların da sık olmasından kaynaklı çok az insan var. Ee, yukarıdan gözüktüğü kadarıyla. O yüzden biraz daha rahat rahat gezeceğiz gibi gözüküyor.
E, rahat gezeceğiz ve şey zamanımız da kısıtlı, birkaç saat sonra buraya da yağmur başlayacak büyük ihtimalle.
Evet.
O yüzden
O yüzden hızlıca iki tane şelaleyi bitirmeyi planlıyoruz bakalım.
klasik olduğu gibi her yola düştüğümüzde bu nadide eşim ya uyuyor ya şikayet ediyor.
Evet. Ve kocam da benim uyumama kızıyor.
Biz seyahate çıktık.
Sinirleniyor.
Etrafa bak, muhabbet edelim.
Evet. Ama gerçekten camlar da buğuluydu. Böyle tam uyku ortamı.
Uyku ortamıydı. Anca uyuyordum. Başka bir şey yaptığım yok.
<laughs> Neyse geziyoruz, tamam hadi. Hadi enerjiyiz. Bombayız. Güzel gözüküyor. İşte böyle suyu denize dökülüyor. Her yerde böyle taştan şeyler var. Böyle üst üste sıralamışlar taşları. Ama çok güzel duruyor.
Over the waterfall. Thank you.
Yağmurun yağmasından mı yoksa buranın böyle güzel bir yer olmasından mı bilmiyorum ama renkler çok güzel geliyor. Yani inanılmaz. Sanırım burada deniz ürünü satıyor. Şöyle tabelaları var. Çok güzeldi bu. Hava da gerçekten tam hava yani güzel.
그만 찍으세요.
Hem fotoğraflar için çok güzel. Hem görsel olarak çok güzel. Şimdi bu şelaleden ayrılıyoruz. Cheonjiyeon Şelalesi'ne gidiyoruz.
Bu
Jeongjyeon Şelalesi'ne gidiyoruz.
yirmi beş dakika gösteriyor.
Hı hı.
Toplu taşımayla da yirmi beş dakika, yürüyerek yirmi beş dakika gösteriyor. Ama biz o yolu yirmi dakikada gideriz.
Evet. Salına salına güzel güzel yürürüz.
Yok, salına salına değil, benim tempoda yirmi dakikada gideriz.
Tamam işte salına salına yürürüz. <laughs> Balık, adam, alttaki yengece benziyor ama masa gibi.
Yengeç yengeç. Yengecin üstüne binmiş, canlı oturuşu yapmış, sırtına da balığı atmış gidiyor.
<laughs> Değişik değişik şeyler çizmişler.
Öküz heykeli bu.
Arkadaşlar bu arada bu bölgenin adı Seongwipo diye geçiyor. Otelin adı da Hey Seongwipo'ymuş.
Az önceki gördüğümüz sanatçının çizimlerinden.
Evet. Damlaları geliyor. Sana da düştü mü? Az önce kocaman bir damla düştü.
Hı hı. O değil de adamın neden portre e, çizmekten nefret ettiğini bu çizimleri görünce anladım. Adam biraz daha nü seviyor.
Evet, açıkla. Nü seviyor.
Nü seviyor. <laughs> Nücü çıktı.
Yani sanki bana da öyle hissettirdi. Belki kendini sınırlayarak çizmiştir çizdiklerinde.
Olabilir. Alam sana bir bisiklet.
Oo.
Gezelim birlikte tüm Asya'yı pedal pedal.
Al bana.
Olur mu?
Keşke. Olur. Neden olmasın?
Tamam.
Hızlı hızlı depar ata ata gelirim.
Depar ata ata geleceğim.
<laughs> Evet.
Depar atmazsın ona. Hızlı hızlı pedallarsın bence.
Hızlı hızlı pedallaya pedallaya gelirim o zaman.
Ama şimdi değil de Nisan gibi Japonya'ya geçme planımız var. O zaman Japonya'yı bisikletle dolaşabiliriz. üç ay vize veriyor nasıl olsa. üç ay boyunca Japonya'yı adım adım bisikletle. Ne dersin?
Çok güzel olur.
Çok mu güzel olur? Bence de çok güzel olur. Spoiler olsun.
Evet. İlerleyen günlerde bizi neler bekliyor?
Takipte kalın. Ne maceralar, ne planlarımız var.
<laughs> Hayatım, insanlar diğer tarafa doğru gidiyordu. Doğru gittiğimize eminsin değil mi? <laughs> Güzel yollardan yürüyoruz da.
Hayat, senin navigasyonun ben değil mi?
Evet, sensin.
Herkesin gittiği yoldan ben gitseydim, benle gitmenin ne anlamı kalırdı?
Haklısın.
Başkalarını takip etseydim bu eserleri göremeyecektim.
Evet.
Adamlar ağacı, kökü bükmüş, ekmiş. Çok güzel şeyler çıkarmış. Bu at olsa gerek.
Evet. Ben de at diye düşünüyorum bunların hepsine.
O at. O da at.
<laughs> O da at.
Bu ne? Bu aygır.
<laughs>
<laughs>
Ana yola çıktık.
Harita bizi kandırdı.
Hatta seni kandırmadım. Sana bunu göstermek için çıkardım.
Harita.
Bak.
Biraz geriye yürüyüp diğer yoldan geçeceğiz. Harita bizi yanlış yönlendirdi. Harita dedim, sen değil harita.
Ama oraya konum attıysa yanlış atmış. Hayatım aşağıda kopuyorlar.
Evet, kop kop. Ne yapıyorsunuz? Şelalede köpüklü su partisi falan mı yapıyorsunuz?
<laughs> Şelaleyi köpürtmüşler, vermişler coşkuyu aşağıda.
<laughs> Arkadaşlar bu gördüğünüz heykel Dolhareubang diye geçiyor. Taş adam heykeli. Ee, kelime anlamı yaşlı adam anlamına geliyormuş. Bazalt taşlardan yapıyorlar bunu. Bu Jeju'nun kültürel ve turistik simgesi haline gelmiş. Ee, ilk bunların yapılmaya başlaması da Joseon döneminde başlamış. Bereket ve kötü ruhlardan korunma amacıyla yapmaya başlamışlar bu heykelleri.
Ve bu heykel bana başka bir şey andırıyor da <laughs> neyse.
Mesela burada da var. Şurada da ip bile bağlanmış üstüne. <laughs> Evet.
İrili ufaklı bu heykeller Jeju'nun her yerinde görebilirsiniz.
Evet. Jeju'nun her yerinde görülüyor. Gezerken biz bayağı denk geldik. Sadece o büyüyü görünce biraz daha detaylı bilgi vermek istedik. İnşallah bulacağız şu şelaleyi. Amca da, amca da bizimle beraber arıyor.
Saklamışlar, saklamışlar.
Şuradaki binanın arkasına baktık hep beraber.
Hadi ben turistim. Adam yerlisi bulamıyor. <laughs> Ben nasıl olayım şelaleyi ya?
Böyle aşağıya doğru iniyoruz. Arkadaşlar bu inişin bir çıkışı vardır.
Yani gülüm, her inişin bir çıkışı vardır. Ama manzara çok güzel.
Evet. Aşağıda böyle festival havasında bir ortam var. Gidelim bakalım. Görelim neler varmış. Biz de böyle bisiklette gezecek miyiz Ali?
Her yeri değil, Japonya.
Evet.
Japon için planı.
Tamam, Japonya'yı
Ufak tefek e, krizler var. Onları çözersek geri de bisikletle uçalım. Birincisi, geçen tanıştığımız Japon, bisikletle gezen Japon var ya.
konuşalım. Evet.
Onunla e, Japonya'da bisiklet fiyatları hakkında konuştuk. Peki iç açıcı şeyler söylemedi bana. <laughs> Aa,
Evet, biraz pahalıymış, tuzluymuş.
o orta halli e, bir bisiklet almaya kalkarsak sekiz yüz dolar vereceğiz. Tabii buna e, ekipmanlar da alacağız. bin dolara denk gelecek. Kendi bile Japon olmasına rağmen, paraların ne kadar değerli olmasına rağmen ikinci el e, bisiklet almış, arkadaşının bisikletiyle geziyordu. İkinci eli bile e, dört yüz elli dolar. Yani tek kişi için e, pahalı değil ama çift kişi gezdiğinde bizim masraflar he, he, sürekli iki x olduğunda biraz tuzlu. Ona bütçe ayırmak gerekiyor. Bakalım.
Ticket office. Hı. Ay. Evet, burada da iki bin won.
Yine iki.
Aynen, şelaleye giriş ücreti alacağız. Yine büyük baba taşlarıyla karşılaştık. Şimdi arkadaşlar size şöyle söyleyeyim. Buradaki suyun içindeki balıkları yemiyorlar, öldürmüyorlar. Çünkü bunların kutsal olduğunu düşünüyorlar. Burada oldukça Japon sazanı varmış. Bunlar Japon sazanı olabilir mi?
Evet.
Evet.
Kadın ya. Her yerde emekçi.
Ha.
Ah.
Büyük babayı bile taşıyor. O yana bir bakalım mı?
Bir bakalım bakalım.
Bir o yana bir bu yana.
Salla. Salla gülüm salla. Çevir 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 salla.
Burada çok fazla büyük baba taşlarından var. Boy boy. Bizimkini de sona koyduk işte. <laughs> Buranın da hemen giriş kısmında böyle hediyelik mediyelik eşyaların satılacağı yer var. Bilet kontrol yerine geldik. Sonra da şelaleye geçeceğiz. Pijamalarını bile yapmışlar bu mandalinaların. Evet, sanırsam geldik.
Hayatım. Evet arkadaşlar, Cheonjiyeon Şelalesi'ne geldik. Cennetin gözü anlamına geliyor. Önündeki gölet göz şeklini andırdığı için cennetin gözü ismi verilmiş. Ve e, yerel halk burada e, ruhani varlıkların, bu şelalenin ruhani varlıkları barındırdığına inanıyor. O yüzden içindeki balıkları, canlıları yemiyorlar. Az önce de size söylemiştim. Bu Jeju'daki popüler olan üç şelaleden bir tanesi de burası. En huzur verici yer neresi derseniz kesinlikle burası derim. Burası gerçekten farklı bir atmosfere sahip. Evet, şelale bitti. Şimdi Seongsan'a gidiyoruz. Orayı gezeceğiz. Tabii yağmur yağmazsa değil mi kocam?
Tabii yağmur yağmazsa. Bu taraf güzel de o taraf yağışlı gösteriyordu bakalım.
Hı hı. Evet.
Umarım yağmıyordur.
Umarım. Evet.
Yağarsa da artık ıslak ıslak çekeceğiz.
Gezeriz. Çekeriz de gezeriz de.
Islak ıslak. Cıp cıp. Sulu sulu.
<laughs>
Sulu şakalar da yapar eşim. Tamam.
Evet. Tabii ki. Bunlar büyüyememiş büyük babalar sanki. Çok tatlılar.
Bunlar sevimli baba. Bunlar sevimli.
Evet, bunlar kocama benzeyen babalar sevimli. Hayatım bak, burada peynirlisi olabilir çünkü resimde peynirli var direkt.
Peynirli şeylere bayılıyorum.
Hmm. Güzelmiş. Peynir var. Sevdim. Otobüs yerine geldik ve otobüsümüz de geldi. Şimdi iki saatlik bir yolculuğumuz olacak.